Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ayraçlarımı tanıtacağım size. Şimdi Alişan Kapaklıkaya'nın bir kitabı. Bayramınız mübarek olsun. Karıştırıyorum da arada bir. Evet. Türk bayraklı bir ayracımız. Çok güzel oluyor. Görebiliyorsunuz. Bir de böyle bir isterseniz bakın. Şöyle bir ayraç, küçük biraz. Sıra da şöyle bir ayracımız var. Hemen onu da bir deneyelim nasıl oluyor. Bunu satın aldık. Evet, çok güzel bir ayraç bu da. Üstünde seni burada bekliyorum yazıyor. Bunu kendimiz yaptık. Bu da güzel bir ayraçtır. Şimdi böyle yapıyoruz ve gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle oluyor. Sıra arkadaşlar böyle bir ayracımız var. Bunu da böyle koyuyorsun. Aklında kalıyor. Üstünde de sevgi yazıyor. Sonra burada böyle bir ayracımız var. Bunu tabii yapışkanla gene kendimiz yaptığımız bir ayraç. Bunu takıyoruz böyle. Çok güzel bir ayraç. Çok böyle büyük olduğu için hemen görebiliyoruz. Sonra bunu gördüğümüz için bunun aynısı gibi bir tane daha yapmak istedik. Böyle bir şey yaptık onda. Sonra bunu da deneyelim. Bu arada arkadaşlar bunları da magnetlerden yapıyoruz tabii ki. Sonra böyle bir ayracımız var. Bunu da böyle koyunca kitapta hemen bulabiliyorsunuz mesela. Sonra Kral Şakir'li bir ayracımız var arkadaşlar. O da böyle bir ayraç. Bunu da böyle koyduğumda aklımda kalıyor. Hem de Kral Şakir olduğu için mutlu olabiliyoruz. Bu da bir kitapta çıkmıştı, Bin Bir Gece Masallarından. Bunu da böyle koyduğumda aklımızda kalabiliyor tabii. Ben burada kitap okumayı da çok severim arkadaşlar. Sonra bunu da böyle koyarsak güzel bir ayraç şekli oluyor. Sonra bunu çok uğraştığımızda yapmıştık. Çok güzel bir ayraç kendisi. Tüylü müylü. Bu da böyle bir ayraç arkadaşlar. Ayraçlarımız bitti.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün ayraç malzemelerini tanıtacağım. İlk öncelikle bayramınız mübarek olsun. Hadi başlayalım. İlk olarak sıradan katlanmış bir kağıt. Yani siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz ama biz bu şekilde seviyoruz.
Biz bu şekil sevdiğimiz için bu şekil yapmaya karar verdik. İsterseniz siz farklı şekillerde de yapabiliriz. Bu arada santimetre 4,5 santimetre olacak. İki tane kalem, biri kurşun, biri tükenmez, biri de uçlu kalem. Bundan süsleyeceğiz, bundan da şekiller çizeceğiz. Bir tane sulu boyamız var. Sulu boyamızda bütün renkler var. Bu renkleri kullanarak renklendirecek biz kağıdımızı. Yapıştırıcı en önemli noktalardan biri arkadaşlar. Bu arada normal yapıştırıcı kullanmıyoruz. Ama siz isterseniz normalde kullanabilirsiniz. Bizde bu vardı, o yüzden bunu kullandık. Katladığımız kağıdın şu taraflarını yapıştıracağız. Böyle katlayacağız. Yapıştırıcımızı da öğrendik. Bir tane cetvel, sulu boyamız için de sulu boya fırçası gerekiyor. Arkadaşlar bu arada sulu boya var ya, işte ona su da gerekiyor. Yani siz su da alın yani. Biz göstermek istemedik çünkü yatağa dökülebilirdi. Konuşamıyorum arkadaşlar. Bir tane de cetvel var. Bundan kağıdımızı falan ölçüyoruz. Ne yaptığımızı falan ölçüyoruz. Bu cetvel de çok işimize yarayacak. Arkadaşlar burada malzemelerimiz bitti. Görüşürüz.
Arkadaşlar öncelikle iyi bayramlar. Şimdi size bir ayraçın tarifini vereceğim. Ben yarısına kadar yaptım. Yarısını da sizlerin önünde yapacağım. İlk öncelikle 4,5 santimetre ile ölçümlü bir A4 kağıdını katladım. Kalan 1 santimlik bölümünü içine koyarak katladım. Bunu özellikle püf nokta olarak söylüyorum. Çünkü öteki taraftan buradan kalabilirdi. Sonra katladıktan sonra yapıştırıcımla tekrar açıp onları yapıştırarak katladım. Sonra renklendirmeye geçtim. Ben ilk ön sayfasını boyadım. Ön sayfasında mavi, lacivert tonlarında bir renk kullandım. Sonra pembe ve mor kullandım. Çiçek bahçesi gibi yapmaya çalıştım. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi ben bunu kurumaya bırakacağım. Arkadaşlar ön sayfam kurudu gördüğünüz gibi. Bazı yerlerinde ıslaklar var ama benim işimi görecek kadar şu an kurudu. Zaten bittikten sonra tekrar kurumaya vereceğim. Şimdi arka sayfasını Bir renklendirmeyle yapacağım. Sizin gözünüzün önünde yapmayı tercih ettim. Sulu boya normalde böyle boyanmaz ama ben çiçek ağacı gibi yapmaya çalıştığım için böyle boyamayı tercih ettim. Siz nasıl isterseniz boyayabilirsiniz. Bunu zaten söylemiştim. Arkadaşlar sulu boya fırçasını çok bastırmamalıyız. Bunu da öncelikten söyleyeyim. Şimdi ben bunu bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an son dokunuşları yapıyorum. Bu son dokunuşlar bittikten sonra bunu kurumaya bırakacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ayracımız boyanmış ve kurumuş bir şekildedir. Eğer böyle bir videoların devamını istiyorsanız aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Ve desteklerinizi bekleriz. Görüşmek üzere.